Misafirler hoş geldiniz. Bizim gelmiş olduğunuz Schiller Haus belediyeye ait bir dernek değil mi? Belediyeye aittir. 5 senedir burada faaliyet gösteriyoruz. Özellikle bu faaliyetler bizim yabancılara özellikle yaptığımız projelerimiz var. Schiller Haus'ta her konuda yardım alabiliyorlar. Aynı zamanda çocuklara, gençlere, yaşlılara, bayanlara, erkeklere özel projelerimiz var. Danışmanlık yapan arkadaşlarımız var. Yardım yapan arkadaşlarımız var. Ausbildung dediğimiz, Türkçesi biraz bana şöyle eğitim, staj yaptırıyoruz. Yani aklınıza gelen her tür faaliyetler burada Schiller Haus'ta yapılıyor. Ben kendimi tanıttım herhalde. Makbule Firat. 1968'de Almanya'ya geldim. İlkokul ikinci sınıftan ayrılıp geldim. O gün bugündür de işte Rödermark'ta elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Artık bu kadar. Diyecek başka bir şeyim yok. Teşekkür ederim hepinize.